Kanalıma yeniden hoş geldin. Bugün sizinle birlikte renkli eyelinerlı bir makyaj yapacağız. Örnek olarak kendime bunları seçtim. Böyle mor lila tonlarında bir şey yapmak istiyorum. İlk önce de yüzüme B B krem sürerek başlıyorum. Bunu aldığımdan beri elimden düşürmüyorum diyebilirim. O yüzden e, günlük kullanımda bir şey sürme ihtiyacı duyuyorsanız ama fondöteni de sevmiyorsanız kesinlikle deneyin diyeceğim bir ürün. Yüzümü elimle dağıttıktan sonra nemli süngerimle yayarak uyguluyorum. Kapatıcı olarak da doğal bir görünüm istediğim için MAC'in Studio Fix kapatıcısını kullanacağım. Altını bolca nemlendirirsem e, duruşunu çok beğendiğim bir kapatıcı oldu. Bunda sadece e, fırçayla uygulamak gerekiyor. Kapatıcıyı sürdükten sonra süngerimle de hafifçe yediriyorum ve göz makyajıma geçiyorum. Önce göz kapaklarımı beyaz bir farla sabitliyorum. Renkli eyeliner için de Revolution'un bu yüz paletini uygulayacağım. Buradaki mor ve beyaz rengi karıştırıp istediğim tonda lila rengi elde ettikten sonra ince bir eyeliner fırçasıyla çizmeye başlıyorum. Eyeliner'ın şeklini bu fırçayla istediğim gibi verebiliyorum ama gördüğünüz gibi renk olarak tam da hayal ettiğim verimi alamadım. Çünkü hem kremsi olduğu için hem de biraz açık ton yaptığımız için çok fazla belli olmuyor. O yüzden bununla bir taban oluşturup üzerinden farla geçeceğim.
Şekli tamamen bitirdikten sonra N Y X'in bu paletindeki mor rengi alıyorum ve oluşturduğum bu tabanın üzerinden geçiyorum. Krem yapıda olduğu için ürün koyduğum far direkt üzerine yapışıyor ve çok daha rahat uygulamamı sağlamış oldu bu şekilde. O yüzden deneyecekseniz altta bir e, krem ürününüz yoksa bile kapatıcıyla destekleyebilirsiniz siz de. En son bir kat daha geçiyorum üzerinden ve bırakıyorum o kısımda. Jove'nin bu kaş sabitleyici jelini alıyorum ve kaşlarımı yukarıya doğru tarayarak sabitliyorum. Kontür adımına geçiyorum. Çok belirgin bir kontür yapmayacağım. Sadece burun ucumun bir tık daha böyle belirgin olmasını istiyorum. Yanaklarıma ise hafifçe renk verecek şekilde bırakıyorum. Allık olarak da pembe doğal bir allık tercih ettim. Missha'nın bu ürününü kullanıyorum. Ucu sık ve tok bir fırçayı alıyorum ve e, gülümsediğimde çıkan tüm elmacık kısmına gelecek şekilde uyguluyorum. Sonra da kirpiklerime geçiyorum. Kirpiklerimi önce kıvırıyorum. Daha sonra da Maybelline Sky High maskarasını uyguluyorum. E, maskarayı incelediğim videoya da şu yukarı kısımdan ulaşabilirsiniz. Maskarayı da uyguladıktan sonra pastelin bu çil kalemini alıyorum ve burun ve yanak bölgeme gelecek şekilde dağınık çiller oluşturuyorum. Son olarak da dudaklarıma geçiyorum. N Y X'in bu Nude beş kalemiyle dudaklarımı hafifçe çerçeveliyorum.
Sonra da bir dönemin meşhur Sephora gloss'uyla dudakları şişiren ve dolgun gösteren dudaklarımın üzerinden geçiyorum ve makyajımı bitiriyorum. Videoyu bitirmeden önce de saçlarımı yapıp geliyorum. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.